Herkese tekrardan merhaba değerli izleyiciler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu yıkamamda sizlerle açık renkli havluları yıkamak istiyorum. Sadece bir havlu yıkaması olacak. Evet, şimdi ilk önce makinemin tamburuna Tursil Leylak Bahçesi, Tursil Lilac 2 ölçü Kanal D bardağımla birlikte Tursil Universal Leylak. Hijyenik çamaşırlar, kalıcı hoş koku, beyazlar ve renkler için ekonomik. Yaklaşık 104 lira 90 kuruşa aldım. 105 de diyebiliriz. Elbette Calgon, Anti-Calc Powder ve farklı bir yıkama olması için sabun tozu. Fax'ın şeftali kokulu sabun tozu. Okey. Şeftaliye kokuyor. Şeftali kokusu. Şöyle hepsini dökeyim. Evet. Sabun havalandı. <coughs> İşte dediğim gibi böyle sabun tozları insanı böyle öksüttürebiliyor. Açık renkli havluların hepsini içerisine dolduruyorum. Bornozlar, banyo havluları, baş havlusu, el havluları, hepsi. Evet. Havlu yıkaması izlemek isteyenler ve boilwash, kochwasche izlemek isteyenler ekran başına doğru adrestesiniz. Evet. Bu sefer 80 derecede yıkayalım. Pamuklu, Eko. Evet. 3 saat 12 dakika 80 derecede yıkansınlar.
Arada sırada el havlularını açık renkli olsalar da 80'de ya da 90 derecede yıkamak iyidir. Hijyenik bir yıkama olur. Arada sırada ben mutlaka tavsiye ediyorum. Kendim de mutlaka ara sıra açık renkli havluları 90'da yıkarım. Bu sefer bir farklılık olması açısından, farklı bir video olması açısından 80 derecede yıkamak istedim. Ama genelde hep 90'da yıkarım. Eski çamaşır makinemde de 90'da yıkardım hep SJ'de. Ekonomik bir yıkama olması açısından sadece Tursil Leylak Bahçesi'ni kullanmak istiyorum bu yıkamamda. Bir adet kireç çözücü. Calgon kullanabilirsiniz, Mintax'ınkini kullanabilirsiniz. Farklı bir markanın ki olabilir. Farklı bir sabun tozu kullanabilirsiniz. Beyaz sabun kokusu isteyenler beyaz sabun rendesi kullanabilir. Farklı bir sabun kokusu sevenler, örneğin güllü sabun kokusu sevenler güllü sabun tozu kullanabilir. Leylak kokusuna lavanta kokusu iyi eşlik eder. Lavantalı bir sabun tozu kullanabilirsiniz. Rendesi kullanabilirsiniz. Hazır olarak satılanlar da var. Kendiniz elde rendeleyerek de sabunu yapabilirsiniz. Evet, burada şimdi Ruby Jasmine'i yıkama parfümü olarak kullandım. Bir de maksimum çizgisine kadar Ruby Jasmine'i makinemi yumuşatıcı hazinesinde kullanıyorum. Gayet güzel bir kombin. Hem leylak kokusunu hem şeftali kokusunu hem de Ruby Jasmine'in güllü bir kokusunu bu havlulardan alacağım. Tam bir yaz yıkaması değerli izleyiciler. Yaz yıkamalarında gül kokusu, leylak kokusu gayet güzel gider. Tavsiye ederim. İlla Ruby Jasmine yumuşatıcı karışımını hazırlamak elbette zorunda değilsiniz. Vernel'in taze gülünü kullanabilirsiniz. Farklı bir markanın gül kokulu yumuşatıcısını kullanabilirsiniz. Ve bakın şu renk cümbüşüne <laughs> bir göz gezdirin bakın. O kadar güzel renkler var ki içerisinde maviler, kremler, açık yeşiller, daha bir değişik böyle fıstık yeşili gibi bir yeşil, lila.
Süper. Evet, şimdi makine bekleyişe geçti. Kısa bir ara, daha sonra tekrar devam edelim. Evet, şimdi su alıyor tekrar. Makinenin içerisi oldukça dolu ama yine de bakın kazanın üzerinde yani bir karış koyacak kadar yer var. Çitilenmeleri için gayet güzel. Böyle yüksek ısıda havlu yıkayacağım zaman havluları çok biriktiririm. Eğer bu kadar yüksek ısıda yıkamıyorsam, 60 derecelik bir programda havlu yıkayacaksam bu kadar çok biriktirmediğim de oluyor. Eski videolarımdan da zaten biliyorsunuz. Bazen çarşaflarla da yıkadığım oluyor. Beyazlarla da yıkadığım oluyor bu havluları. Ama genellikle hep 60 derece, 60 derece, 60 derece, 60 derece. Ve Washer Tester'a da buradan selam yolluyorum. Eminim bu videomu çok beğenecektir kendisi. Çünkü sabun tozlarını o da çok seviyor. Sabun rendesini görünce muhtemelen çok sevecek. Sabun da kendine ait karakteristik kokusunu elbette havlulara geçirecek. Pamuklu Yıka programı olduğu için bakın görüyorsunuz aldığı su miktarı benim fikrime göre çok çok az. Elbette başka arkadaşlarımın fikrine göre iyi sayılabilir. Ama bana bakın çok az. Bakın mesela şu havlunun şurası bile daha ıslanmamış. Şurada az önce görmüş olmanız gerekli. Buna ben biraz daha Tursil'den ekleyeyim. Su aldığı zaman biraz da buraya ekleyeyim. Buradan da alacaktır. Evet, yine beklemede. Yine bir ara verelim. Evet. Tekrar geriye geldim. Şelaleden deterjanlar aktı.
Umarım bu yıkamayı beğenirsiniz. Çünkü bazı insanlar Tursil'i pek beğenmiyorlar. Tursil'in temizlemesini sevmiyorlar. Aa işte siz Tursil kullanıyorsunuz, Tursil'den memnun musunuz? Ben Tursil kullandığımda Tursil'den memnun kalmadım, benim çamaşırlarımın lekesini çıkarmadı vesaire vesaire gibi yorumlar eskiden çok aldım. Tursil'den ben memnunum. Eskiden de ben Tursil kullanıyordum. Persil'e göre formülü biraz daha düşük seviyede. Bunun bilincindeyim. Eski Tursiller daha da güzeldi. Özellikle beyazlar için olan Tursiller eskiden daha da güzeldi. Beyazları da güzel yıkayan Tursiller vardı. Örneğin Tursil badem sütü, toz deterjan vardı. O çok güzeldi mesela. Onun sıvısı Almanya'da satılıyor hatta. Keşke sıvısı bizde de satılsa, hemen alır kullanırdım. Onun kokusu gerçekten çok güzeldi. Böyle acı bir badem kokusuna kokuyordu. Geçmişte hatta iyi ki o toz deterjanı kullanmışım diyorum. 2 paket kullandığımı hatırlıyorum sanırsam. Liseye gittiğim yıllardı. Yanlış hatırlamıyorsam. 2009-2010 yılları falan olması lazım o deterjanın Türkiye'de çıktığı zamanlar. Evet, kendimi şöyle bakmaktan alıkoyamıyorum. O kadar güzel ki böyle açık renklerin böyle birbirine karışmış durumda olmaları. Süreye bir göz atalım. Daha 3 saat 2 dakika. Halen içerisindekilerini tartmaya uğraşıyor. Yine su alıyor. Şimdi artık süreyi güncelleyecektir. Güncellemedi.
Ve Tursil demişken evinizde Ariel renkler için olan toz deterjan varsa Ariel ile Tursil'i yarı yarıya karıştırarak Ariel'inizin hemen bitmemesini sağlayabilirsiniz. Evinizde ekonomi sağlamış olursunuz. Ariel çabucak bitmemiş olur. Ariel'in fiyatlarını hepimiz biliyoruz ki Ariel'ler çok pahalı. Ariel'i Tursil Leylak Bahçesi ile karıştırarak Purple Garden toz deterjan karışımımı hazırlayabilirsiniz kendiniz. Bu da size bir fikirdir. Hatta ilerleyen zamanda ben tekrardan o karışımı kamera karşısında siz değerli izleyicilerim için yapabilirim. Ama benden önce siz de yapabilirsiniz kendi evinizde eğer Ariel toz deterjan varsa ve Tursil toz deterjan varsa. Güzel bir karışım oluyor. Hem ekonomik hem de Tursil leylak kokusuyla Ariel'in ferah kokusu birbirine karışınca farklı bir koku oluyor. Farklı kokulu bir Ariel meydana geliyor. Yine beklemeye geçti. Ne zaman bakalım süresini güncelleyecek. Yıkayayım mı, yıkamayayım mı? Böyle uyuyayım mı, uyuyamayayım mı? <laughs> Der gibi sinir oluyorum işte böyle beklemesine. Pamuklu programında çamaşır yıkamayı işte bu yüzden sevmiyorum. Bu makinede nefret ettim diyebilirim sizlere. Sentetik programında çamaşır yıkamayı daha çok seviyorum. Keşke sentetikler programında da 90 olsaymış. Ya da Allergy Plus Baby programında da. Evet, şimdi diğer taraftan deterjan içerisine çekiyor. Evet, köpükler artmaya başladı. Halen süreyi güncellemedi bakın. Diğer ısı seçeneklerini kapatmadı.
Umarım diğer yıkamalarımı sevmişsinizdir. Maldivian yumuşatıcı karışımı muhteşem koktu değerli izleyiciler. Maldivian'la yıkanmış çamaşırlar balkona asıldığında, balkondan böyle bir rüzgar estiğinde, böyle hafif böyle sıcak bir rüzgar estiğinde, yaz olduğu için kapı pencere açık biliyorsunuz. Salonumun içi öyle bir Maldivian'a kokmuş ki sanki Maldivlere gittiğimi hissettim. Salonumun içi misler gibi kokuyordu. Hindistan cevizi, hibiskus kokusu muhteşemdi. Mutlaka deneyin. O yumuşatıcı karışımını sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Maldivian yumuşatıcı karışımını hazırlayın. Hatta sevdiğiniz birilerine de eş dost akrabaya hediye edin. Size gerçekten teşekkür edecektir. Kıbrıs yıkamasının kokusu da çok güzeldi. Tam böyle Kıbrıs'ta olduğumu hissettim. Misler gibi bir çiçek kokusuydu. O yıkamalarımı mutlaka ya not edin bir kenara ya da hemen deneyin. Tabii ki denemek isteyenler için söylüyorum. Bir sürü şey karıştırmak zorunda değilsiniz çamaşır yıkarken. Böyle kokulara merakınız varsa, deterjanlara merakı olan insanlar için ben bunu söylemekteyim. Evet Mariana, hadi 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 seni bekliyorum. Oo, iyi su aldı. Evet, süreyi de güncelledi. 2 saat 56 dakika. Evet, şöyle bir bakayım. İçerisine su eklememe de bir gerek kalmadı sanki. Bakın. Bakalım deterjan almış mı düzgün. Gayet iyi almış. Şöyle bir yudum daha dökeyim. İki taraftan da. Evet. Tam tamına şöyle şuraya kadar inmiş. Evet, devam ediyoruz. Bol bol köpürdü. Schaum Party.
Gayet güzel. Yüksek ısıya ulaşınca bu köpükler de kendi kendine sönecekler ama en son yıkama parfümünü ben yine içerisine dökeceğim. Biraz daha böyle gül kokusu olmasını istiyorum. Baskın bir şekilde Ruby Jasmine'e kokmasını istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu yıkamamın da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Evet, hurdacının da sesini buradan duymaktasınız. Hurdacı da size hello diyor burada. <laughs> Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte geçireceğiniz iyi ve güzel bir akşam diliyorum sizlere. Değerli vaktinizi ayırdığınız o kadar izlediğiniz, yazdığınız güzel yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu ve motive etmiş olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Sizden herhangi bir ücret talep edilmiyor. Eğer bana abone olduğunuz takdirde daha da fazla beni şevklendirmiş oluyorsunuz. Sizler için daha da fazla güzel karışımlar yapmak için daha da fazla düşünüyorum. Daha da güzel şeyler çıkarabilmek için sürekli olarak böyle çaba sarf ediyorum. Emeğime duyduğunuz saygı için de hepinize çok teşekkür ederim. Ciao.